Bunlara da sadece soğan mı atılacak? Kim o?
Müşteri.
3 tane bütün müydü senin?
İki tane bütün o.
Tamam. İki tane de yarım mı?
İki tane de yarıma girmiş.
Tamam. Bizim dede mesleğimiz bu. Ben üçüncü nesil. Dedem İstiklal Harbi gazisi, işte çocukken Çubuk'ta yaşayan Ermenilerin, sucuk pastırma yapan Ermenilerin çıraklığını yapmış. O Ermenilerden de köfte baharatını, köftenin nasıl yapıldığını öğrenmiş. Meslek de bize böylece kalmış. Biz de devam ettiriyoruz. Ben üçüncü kuşak. İçeride de dördüncü kuşak oğlan var. Efendime söyleyeyim. Köftemiz, bizim köftemiz diğer köftelerden farkı baharatlı köfte. Baharatın terkibi dediğim gibi tam 100 yıl öncesine ait bir bilgi. Ve bu terkibi de hiç bozmadan o yıl bu yıl kullanıyoruz. Bu da bizim buranın insanının ağız tadını oluşturdu. Beğenildi, tuttu. Yani dedem, babam, ben, hatta amcalarım bu işleri yaptı. Bizim ekmek kapımızda bu iş oldu. Yani o diğer köftelerden farkımız dediğim gibi sadece baharatlarımız. İlkokula yazılmaya buradan babam beni aldı götürdü dükkandan. Biz okuldan dükkana, dükkandan eve, <laughs> evden okula, okuldan tekrar dükkana. Çocukluğumuz böyle geçti. Gençliğimiz zaten mesleğin içinde. Bu işte de yaşlandık. İnşallah Çocuğumuz da aynı şekilde eder yani. Ömrümüz, hayatımız bu işte geçti. 3 kuşak bu işte geçti. Çubuk'ta, Çubuk'un merkezi çarşı içinde. Çubuk'un zaten tek çarşısı var, eski. Bilinen bir yer. Başka bir yeri yok Çubuk. Şimdi şöyle, herkes de bir hastalık halini aldı. Aşırı kar etme, çok kazanma, büyüme. Biz mümkün mertebe bu hastalığa düşmedik. Buna kapılmadık çok şükür. Biz temiz olsun, sağlıklı olsun, güvenli olsun, az olsun ama insanların güveni bizde olsun, lezzetini koruyalım, geçimimizi bu işten sağlayalım. Biz bu anlayış içerisinde mesleğimizi yıllardır devam ettirdik. İnşallah bizim çocuğumuz da böyle olur. Öyle çok aşırı kar amaçlı değil. Buraya bize gelen müşteri karnını doyursun, gönlü razı olsun, bize de hayırlı işler desin, dükkanımızdan öyle ayrılsın.
40 TL karnını doyurabiliyorsun değil mi?
Bizim anlayışımız bu. Çocukluğumuzdan böyle gördük, böyle. Biz yani para hiç önemsemedik yani. Porsiyon dayatması da yapmadık. Fakir zengin ayrımı da yapmadık. Her gelen karnını doyurdu gitti. Biz müşterimizden memnunuz. İnşallah onlar da bizden memnundur.
Mehmet abi meşe kömüründen pişiriyorsunuz, közde yapıyorsunuz.
Meşe kömürü tabii. Meşe kömürü bizim olmazsa olmazımız. Köftenin baharatı kadar önemli bizce. Hatta en önemli baharat meşe kömürü.
Bayağı bol koyuyorsunuz abi.
Bir porsiyon işte bizim bu. 8 köfte. İşte tam ideal olanı bu zaten. Yerim her gün.
Abi karnım aç, sen de mi köfte yiyeceksin?
<laughs> Köfte yiyeceğiz tabii.
Köfteci köfte yemekten bıkmıyor.
Yok, bıkmaz. Şuraya soğan vereyim, soğan.
Köfte soğansız olmaz tabi.
Mümkün değil hocam. Bak hatta bu.
Senin sevdiğin domates.
Şimdi
Cımbız. Bir de öyle bir şeyler var abi. Neyse. O sizin köyde arkadaş.
İki tane. Dana sırt büftek, kuzu şişimiz.
Ne var abi başka? Ciğer mi var?
Ciğer, yürek, büftek, kuzu şiş, tavuk şiş buttan.
Bize verdik ya.
İyi maşallah.